Uygulama 29 yapıyoruz. Bu uygulamada büyük çapı 100 ve küçük çapı 60 olan elips çizmemiz isteniyor. Bunun için elips komutunu draw araç çubuğundan çalıştırıyoruz. Birinci nokta olarak burayı tıklayalım. Ortho modu açıkken klavyeden 100 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi imleci yukarı doğru çekip klavyeden 60'ın yarısı olan 30 yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi bu ölçülerde elipsimiz çizildi. Şimdi de uygulama 30'u yapalım. Uygulama 30'da bir elips yayı çizmemiz isteniyor. Ölçüleri kitabınızda verilmiştir. Elips yayını çizmek için buradaki düğmeyi tıklayabiliriz veya elips komutunun içindeki seçeneklerden arc seçeneğini kullanabiliriz. Biz bu düğmeyi tıklayarak komutu çalıştıralım. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden center seçeneğini seçelim. Bunun için C yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Elipsimizin merkez noktası burası olsun. Komut satırında son nokta soruluyor. Ortho modu açıkken 50 yazıp Enter tuşuna basalım. Bu girdiğimiz 50 değeri elipsin çaplarından birisinin yarısı kadardır. Şimdi diğer çapı belirlemek için mouse'u yukarı doğru çekelim. Diğer çap için herhangi bir ölçü verilmemiş. Biz mouse ile bir yer tıklayalım. Örneğin yaklaşık burası olsun. Komut satırında şimdi de başlangıç açısı soruluyor. Başlangıç açısı ilk başladığımız yerden başlayacaktır. İlk tıkladığımız yer 0 noktasıdır. Biz 0'ı kabul etmek için 0 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi de bitiş açısı soruluyor. Bitiş açısı da resimdeki ölçülere göre 80 derece. 80 yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi verilen ölçülerde elips yayımızı çizdik. Ölçünün doğru olup olmadığını kontrol edelim. Örneğin bu uçtan merkeze bir doğru çizelim. Sonra diğer uca çizelim. Ve bunları ölçelim. Gördüğünüz gibi burası 50. Şimdi de açısını ölçelim. Bu açının da 80 olduğunu görüyorsunuz.